Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'da değişik bir şeyler yapacağız. İşte bilmiyorum, zombi falan yapacağız. Değişik evler falan yapacağız. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Şimdi dünyamızı oluşturalım. Flat, Create World. Şimdi değişik yani bir şeyler yapacağız. İlginizi çekecek. Çok değişik şeyler yapacağız. Bakalım beğenecek misiniz? Evet. Şimdi ne yapsak? Hmm. Ne yapsak? Buldum. Hmm. Çok değişik özel bir ev yapacağız. Evet. Özel bir ev. Yok yok. Ya da şöyle yapalım. Havaya ev yapalım. Nasıl olur? Havaya ev yapacağız arkadaşlar şimdi. Şöyle şey yapalım da. Şöyle bayağı bir çıkacağız arkadaşlar. Sonra havaya ev yapacağız. İşte onu göstereceğim size. Havaya ev yapmayanlar bilme, bilmiyorsa benim yaptığım gibi yapabilirler. Şimdi şöyle şunu kır artık. Bu bize gerekmiyor. Arkadaşlar şöyle yapmayı çok seviyorum. Hem kırıyorum hem de böyle hopluyorum. Çok zevkli bir şey oluyor. Oo, oo. Aha, toprağı da kırdım. Şimdi arkadaşlar o tepedeki bloğu çoğaltacağız. Şimdi şöyle bir ev yapalım. Havaya ev. Bilmeyenler için şey söylüyorum. Sonra zombi falan yaparız. İşte değişik bir şeyler yapacağız bu Minecraft'ta. Canım öyle istiyor. Sonra işte videoyu sonlandıracağım. Yani kısa video olmayacak. Şöyle altında şundan yapalım. Şöyle. Hı. Şimdi yeniden şundan hop. Şöyle tamam. Sonra cam.
Sonra bir daha camla kaplayalım. Sonra işte geri kalan yaparız. Değişik bir ev olacak. Sonra şundan şöyle iki tane daha, iki kat daha yapalım. Sonra üstünden yaparız işte. Hı, tamam. Üstünü de camla kaplayalım. Güzel olur. Tamam arkadaşlar, işte evimiz bu. Uçan ev. Havada bir tane ev. Şöyle içine girelim de dur. Şimdi içine chest, fırın, çalışma masası, müzik kutusu, bundan, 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 başka ne? Heh, bir de şu. Tamam, şunu koyalım. Hem de yatak al. Yatak alalım. Şuraya şöyle yatak. Şuraya fırın. Şuraya müzik kutuları. Şuraya çalışma masası. Merdivenler bulalım. Hı, şöyle. Bir dakika arkadaşlar, ben yeri kırdım resmen. Şöyle. Sonra e, şuraya şöyle. Şöyle. Tabloyla şey yapalım. Büyük tablolardan istiyorum. Hadi. Heh. Aha, tablodan çıktı da neyse. Heh, gene çıktı. Şuraya. Oo, çok büyük. Hadi. Heh. Şuraya şöyle yok aynısı oluyor. Heh. Tamam şöyle.
Tamam işte. Evimiz böyle arkadaşlar. Ha, dur bir şey yapmayı unuttum. Şöyle yapacağız. Evden inmek mi istiyorsunuz? Şöyle. Şöyle bir yer açın. Sonra şöyle dökün. Hiçbir şey olmaz. Pardon arkadaşlar, size çıktım. Şöyle dökün dökün dökün. Dur. Hop. Hop, hop. Şöyle hiçbir şey olmaz burada. Tamam. Böyle atlarsınız. İşte arkadaşlar buydu. Böyle bir ev yaptık. Güzel oldu bence. Şimdi arkadaşlar başka bir şey yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Hmm, ne yapalım? Zombi yapalım. Zombi. Zombi, zombi, zombi. Zombi, zombi, zombi. Hmm, başka ne lazım? Şu, şu lazım. Başka şu. Bunlar yeter herhalde. Şöyle zombi yapalım büyük. Aynı hizada. Şöyle şöyle şöyle. Tamam yeter. Şöyle. Şöyle. Bir dakika. Fazla mı yapmışız?
Bir dakika. Ha, şey yapmayı unutmuşuz. Durun arkadaşlar, özür dilerim. Şöyle yapmayı unutmuşuz. Hı. Şimdi güzel olacak. Hop, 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 hop. Tamam. Şuralarda falan da şöyle şunu şuradan itibaren pantolon yapalım. Hani bir de bize mavi lazım. Mavi. Mavi. Mavi yün. Tamam arkadaşlar, pantolonu da yaptık. Değişik bir pantolon, don gibi bir şey oldu. <laughs> Ben de anlamadım. Şimdi şöyle uzatalım bunu. Ben çok hızlı bina yaparım arkadaşlar. Şöyle. Çok hızlı yaparım gerçekten. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter herhalde. Sonra şöyle bluzunu yapalım. Tamam arkadaşlar. Bunu ben sonra tamamlayacağım. Şimdi akşam oldu hem bayağı da şey yaptık arkadaşlar. Bunu son bölümde tamamlarım. Şimdi arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.